Sevgili arkadaşım, bugün çok özel bir gün. Çünkü bugün 23 Nisan. Öğretmenim dedi ki, başka bir okuldaki arkadaşına mektup yaz. Onlara bu bayramın senin için ne anlama geldiğini anlat. Ben de çok heyecanlandım. Çünkü bu mektubu sadece sana değil, ülkemdeki tüm çocuklara yazmak istiyorum. Belki biz çocuklar bazen küçük görünürüz ama aslında çok büyük şeyleri değiştirebiliriz. Çünkü bu bayramı bize armağan eden kişi geleceği bizim gözlerimizde gördü. O yüzden her 23 Nisan'da gökyüzü biraz daha parlak, bayrağımız biraz daha gururlu dalgalanıyor. Çünkü biz sadece oyun oynayan çocuklar değiliz. Biz bu ülkenin umutlarıyız, neşesiyiz, yarınıyız. Ve biz şunu çok iyi biliyoruz. Yaşımız kaç olursa olsun her 23 Nisan'da hepimiz çocuğuz. Bugün artık sınıflarımızda sadece kitaplar yok. Bilim, teknoloji, sanat, hayal gücü bizimle birlikte büyüyor. Öğretmenimiz anlattı. Bugün kendi imkanlarımızla kendi teknolojilerimizi üretiyoruz. Ve şöyle dedi. Sizler bir gün daha iyilerini yapacaksınız. Ben inanıyorum. Hayal edelim ki bir gün gökyüzüne çizdiğimiz umutlar gerçeğe dönüşen birer yıldıza dönüşecek. Çünkü biz artık sadece hayal kurmuyoruz. Yerli ve milli teknolojilerle üretiyor, geliştiriyor, geleceğe iz bırakıyoruz. Bu ülkemize duyduğumuz inancın, bize sunulan imkanlara gösterdiğimiz saygının ve en çok da birbirimize duyduğumuz güvenin bir sonucu. Bugün 23 Nisan ve bu özel günde sizden bir şey istiyorum. Gökyüzüne bakın ve hayal kurun. Sınır sizsiniz. Bulutların ardındaki dünyaları keşfedin. Biz aynı bayrağın altında birlik ve beraberlik içinde büyüyoruz. Ve işte tam da bu yüzden kutladığımız şey yalnızca bir bayram değil, bir milletin çocuklarına duyduğu sonsuz güvenin bayramı. Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Kutlu olsun. Sevgilerle bir çocuktan tüm çocuklara.